Turizmde özellikle pandemi sonrasında yükselen bir akım var. Daha çok sağlık turizmi içinde değerlendirilen, diğer taraftan spiritüellik, ruhsal arınma, kuantum terapisi, bilinçaltı temizliği, meditasyon, enerji kavramlarıyla da iç içe geçmiş turistik turlardan bahsediyoruz. Son olarak Şanlıurfa Göbeklitepe'de kişi başı 69 bin liraya düzenlenen Sirius Yıldızına Portal Açma Turu'yla gündeme gelen bu turizm türünü anlamaya çalıştık. Peki nedir bu wellness turizmi? Ne anlamalıyız?
Şu andaki Türkiye'deki mevzuat ve bakanlığımızca bir wellness turizm kavramı yok. Wellness turizmi de kendi içinde ikiye ayrılıyor. Birincisi tamamen ruhsal arınma. Yani bunun içerisinde işte resim dersleri, resim kursları, meditasyonlar, yogalar, yiyecek içecek seansları gibi bir sürü paketler haline gelecek. Dünya üzerinde de bu paketlerin bir sürü güzel yerde yapılan örnekleri var. Bu tamamen bir dinlenme ve bir arınma. İkinci wellness'ta mutlaka bir sağlık hizmetiyle de, yani sağlık turizminde verdiğimiz hizmetlerin içinde barındıran bir wellness turizm çeşidi var. Bu saydığım wellness turizmi aslında dünyada en fazla döviz getiren sistem. Wellness'ta kişi başı gelirimiz sağlık turizmindeki bir hasta, yani bu operasyon hastası dahil gelirimizin 2 katı. Yani biz bu misafiri seviyoruz çünkü bu misafir ekstra harcamayı seven misafir. Bizim de turizmimize ihtiyacımız olan misafirimiz.
Pahalı lüks wellness tur paketlerinin yanında daha düşük bütçelere hitap eden yoga, meditasyon ya da farklı spiritüel etkinlik turları küçük butik otellerin doluluk seviyelerini yakalamasında ve gelirlerini arttırmasında önemli. Antalya'da özellikle Adrasan, Olimpos bölgesindeki küçük oteller yıllar içinde bu tür turların konaklama ayağında neredeyse uzmanlaştı.
Otelimizi 1999'da başladık işletmeye. İlk grubumu ben 2004'te ağırladım. Grup sabah 6'da bir Osho terapiye girip de böyle hoplayarak, zıplayarak, çığlıklar atarak sabah 6'da bir çalışma yapıp işte hemen yakındaki odada da uyuyan kişi buna denk gelirse, ki maalesef birkaç kere oldu bu, oteli terk ettiği oldu. Bunları işte zaman içinde tecrübe edip odaların yerini, zamanını olabildiğince birbirinden ayırmamız gerekiyor. Bizim hazırda bekleyen bir tahtımız bile var. Bayağı böyle oturduğumuz taht bile var. Çünkü öyle gruplar da var. Biri geliyor, bir Budist rahip geliyor, üzerine oturmak istiyor mesela, yükselmek istiyor. Köşede bir depoda tuttuğumuz tahtımız bile var. Ama ilk zamanlar bunlar bir anda bize bir taht lazım diyorlar. Şaşırıp kalıyorduk.
Peki wellness turizminin spiritüellikle birleşen bu türünün oluşmasının altında yatan sebep nedir? Bu tür turistik turlar neden çoğaldı? Sosyolog Göksel Aymaz şöyle yorumluyor.
Üretim ve yeniden üretim deriz ya bu kapitalizmin işleyiş çarkına. Bu yeniden üretimin bir şeyi aslında faaliyet alanı tatilde. Yeniden üretime emeği hazırlamak için.
Bizim bir gücümüz olsun, bir ne bileyim takatimiz olsun tekrar çalışma hayatına dönme diye. Orta sınıfa mensup insanların bu tip spiritüel arayışlara teveccüh ettiğini biz görüyoruz. Yani beyaz yakalı tabir edilen, yeni orta sınıf diye tabir edilen, yani kafa emeğiyle çalışan insanlar bunlar. Bunlar çok, yani din dediğimiz zaman işte İbrahimi dinlere, Hristiyan, Museviliğe, Hristiyanlığa, Müslümanlığa çok yakın değiller. Kendilerini daha seküler, daha modern, kentli, eğitimli hissediyorlar ama bir taraftan bu hayatın acılarına katlanmak, değiştiremedikleri dünya içerisinde mutlu olmaya çalışmak gibi arayışları da var. Nerede acıları dindiriyoruz? Spiritüel arayışlarda. Anlatabildim mi? Yani yoga yapmak, ne bileyim arınmak, çakra açmak, bize iyi geleceğini hissediyoruz vesaire. Her şey iyi olacak. Sisteme topyekün, toplumsal bir çözüm üretilemediği yerde bireysel, biyografik kurtuluşlar öneriliyor insanlara. Ama işte bu spiritüel arayışlar vesaire hep bir biyografi içerisinde bunu çözmeye çalışmak. Ruhsal bir yücelme, ruhsal bir arınma. Ya dış dünya lağım suyu gibi olmuş. Yani sen ruhunu arıtsan ne olacak?
Acı gerçeklikten kaçmanın bir başka yolu madde bağımlılığından kurtulmakta dünyada rehabilitasyon turizmi kategorisinde gelir getirici alanlardan biri. Ancak ülkemizde Antalya ve İstanbul'da birkaç başarısız deneme dışında henüz bir turistik hareket oluşmuş değil.
Evet, çok güzel. Şu anda ben biliyorum ki birçok ülkeden de bizim ülkemize talep var. Diyorlar ki devletler arası anlaşmalarla bağımlılık merkezi açın ve biz size garantili hasta gönderelim. Ama bu tür bağımlılık merkezleri dediğim gibi çok özel merkezler. Bir kere şehrin çok dışında olmalısınız. Onunla ilgili olarak sadece bir hastane gibi değil, bir bağımlılık merkezi, yani yurt dışında örnekleri olan doğası, wellness merkezi gibi merkezlerin içinde bulunduğu çok özel merkezler bulmalısınız. Şu anda bir turizmci bunu yapmıyor. İnşallah bir doktor arkadaşlarımız bu konuda yaparlar. Biz de onlara destek oluruz diye düşünüyoruz.